Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Vaka sayıları 55 bine dayandı. Peki önlemler alınmazsa gelecek günlerde Türkiye'yi nasıl bir tablo bekliyor? Bu sorunun yanıtıyla başlayacağız bugün. Bazı bilim insanları mevcut koşullarda 28 günlük kapanmanın bile yetersiz kalacağına dikkat çekiyor. Şimdi kulislerde Ramazan'da tam kapanmaya gidebileceği konuşuluyor. Peki Türkiye ekonomisi bunun maliyetini karşılayabilir mi? Montreux bildirisi nedeniyle gözaltına alınan emekli amiraller gözaltı sürelerinin 4 gün daha uzatılması için savcılığa sevk edildi. DW Haber'e konuşan avukatları soruşturma sürecindeki hukuksuzluklara dikkat çekiyor. İktidarla muhalefet arasındaki Kanal İstanbul tartışmasında söz sırası vatandaşlarda. İmar planlarına karşı itirazlar başladı. Ve Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi tartışmaları sürerken kadın hakları için çalışan ve yönetim kurulunda Sümeyye Erdoğan Bayraktar ve Fatma Nur Altun gibi isimlerin de olduğu KADEM'e bu konudaki görüşlerini sorduk. Günlük vaka sayılarının 55 bine dayandığı Türkiye, pandeminin başından bu yana görülen en karanlık tabloyla karşı karşıya. Hükümetin salgın yönetimindeki tutumu, tedbirlerin alınıp kaldırılması gibi gerekçelerle vatandaşlar da tedbirlere uyma konusunda soru işaretleri yaşıyor. Restoran ve kafelerdeki kalabalıklar dikkat çekiyor. Peki bu nasıl devam edecek? Gelecek gün ve haftalarda salgının boyutu mevcut şartlarda nasıl olacak?
1 Mart'ta kısıtlamalar hafifletildiğinde Türkiye'deki günlük yeni vaka sayısı yaklaşık 10 bindi. Bugünse günde 55 bine yakın yurttaşın Covid-19 testi pozitif çıkıyor ve vaka sayıları her geçen gün artıyor. Günlük vaka sayılarında dünya genelinde de en üst sıralara çıkmış olan Türkiye, nüfusu çok daha kalabalık ülkelere yaklaşmış durumda. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Akova vaka sayılarındaki artışı varyant virüse ve bununla aynı döneme denk gelen kapsamlı açılmaya bağlıyor.
Herhalde buradaki en önemli eksiklik bu yeni varyant virüs denilen virüslerin toplumda yaygın olarak dolaşmaya başlamasını takiben, hatta onunla eş zamanlı olarak çok yaygın bir açılım gerçekleştirdik. Onun etkisi oldu muhtemelen. Bununla birlikte tabii bir üçüncü faktör de şu anda istenilen hızda toplumda bir aşılama sağlamış değiliz. Bu süre zarfında hani aşılanmış olsa da enfeksiyona açık bir grup var. Bu grup ortada dolaşıyor. Yani işte restoranlar açık, okullar açık ve bu varyant virüslerde normal virüse kıyasla çok daha hızlı yayılıyorlar.
Günlük vaka sayılarındaki hızlı artışa dikkat çeken Akova, 15 günde bir pozitif vaka sayılarının ikiye katlandığına dikkat çekiyor.
Ve benim korkum, yani bu sayıları görmelerine rağmen şu anda hala bir önlem alınmış değil. Yani daha ciddi bir önlem gözükmüyor. Hatırlayacaksınız Mart ayı başında bizim rakamlarımız 10 bin civardaydı. 10 bin, 11 bin civarındaydı. Sonra Giderek arttı ve şu anda yani Türkiye'deki vaka artış hızı 15 günde bir iki katına çıkıyormuş gibi gözüküyor işin açıkçası. Yani bu hızla gidildiği takdirde işte önümüzdeki hafta bu demektir ki %50'lik bir artış görebiliriz. Yani biz şimdi 50 binler civarındayız. Demek ki 70 binli rakamlara yaklaşmamız çok şaşırtıcı olmaz eğer herhangi bir önlem alınmayacak olursa.
Halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Ceyhansa geç kalındığını ve artık tam kapanmanın bile salgını hafifletmek için işe yaramayacağı görüşünde. Peki kapanmanın yerine konabilecek bir yol var mı?
Tabii onun tam yerine koyamayız ama başka bazı sıkı tedbirler almamız lazım. Bakın 3 tane önemli bulaş yeri var. Birinci sırada ev ortamı geliyor. En çok evde bulaşıyor virüs. Çünkü kapalı bir yerde ve yakın temasla yaşıyorsunuz. İkinci sırada toplu taşıma araçları var. Üçüncü sırada da iş yerleri var. Şimdi şu anda aldığımız önlemler, hatta Ramazan'da eklenecek önlemlerin hiçbiri buralara dokunmuyor.
Hükümet radikal bir önlem almış değil. Ramazan'da hafta sonu sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Ramazan boyunca lokanta ve kafe gibi işletmeler yalnızca paket servis yapabilecek. Toplu iftar ve sahur organizasyonları ise yapılamayacak.
Bilim insanları gerekli önlemler alınmadığı takdirde gelecek günlerde vaka sayılarındaki artışa dair değerlendirmelerde bulundu. Sağlık Bakanlığı'nın vakalara ilişkin bir açıklamasına göre de günlük yeni her 3 vakadan biri İstanbul'da. Türkiye Ramazan'da tam kapanmaya mı gidiyor? Son bir ay içerisinde günlük vaka sayılarının rekor düzeyde artması tam kapanmaya ilişkin tartışmaları yeniden gündeme getirdi. İş çevrelerinde Ramazan ayında 15 günlük bir tam kapanmaya gideceği konuşuluyor. Eğitimciler arasında da benzer iddialar gündemde. Peki Türkiye ekonomisi tam kapanmanın maliyetini karşılayabilir mi?
Koronavirüs salgınında şimdiye dek görülen en yüksek günlük vaka sayısına ulaşılan Türkiye'de Ramazan'da tam kapanmaya gidileceğine dair söylentiler gündemde. İş çevrelerinde 15 günlük bir tam kapanmaya gidileceği kulislerde konuşuluyor. Eğitimcilerse bu hafta idari işleri tamamlamaları konusunda baskı olduğuna işaret ederek Ramazan'da uzaktan eğitime geçileceğine dair beklentinin arttığına dikkat çekiyor. Tam kapanmaya ilişkin söylentiler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün yaptığı açıklamanın ardından ivme kazandı. Erdoğan, AKP genişletilmiş il başkanları toplantısında yaptığı açıklamada amacımız ülkemizi Ramazan ayında dinlendirerek bayram sonrası güzel günlere hazırlamak dedi. Türkiye'de ekonomik gerekçelerle tam kapanmaya hiçbir zaman gidilmedi. Ard arda kapanma, açılma, tekrar kapanma ve tekrar açılma dönemleri yaşandı. Bilim insanları salgını kontrol altına almak için 2 veya 4 haftalık tam kapanmanın şart olduğunu dile getiriyor. Peki bunun ekonomik maliyeti ne olur?
Evet, Türkiye'nin bir kaynak ve bütçe sıkıntısı var. Bütçe açığı var ve giderek büyüyor. Ama unutmayalım ki dünyanın en büyük 19. ekonomisinden söz ediyoruz. Yüz milyarlarca lira vergi toplayan bir ekonomiden bahsediyoruz. İktisat bilimi için kıt kaynakların nasıl dağıtılacağını inceler denir. Bir anlamda hükümet etmekte kıt kaynakların nasıl dağıtılacağına karar vermektir.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Erol Taymaz, 2020 yılında bir aylık tam kapanmanın ekonomik maliyetinin gayri safi yurt içi hasılanın %3,3'ü kadar olacağını hesaplamıştı. Bu rakam 2019 fiyatlarıyla yaklaşık 145 milyar lira ederken iktisatçılar bir aylık tam kapanmanın maliyetinin 4 aylık kısmi kapanmaya eşit olduğunu dile getiriyor.
Biz bu imkanı pandemide dahi otoyol ihalesi yapmaya, Kanal İstanbul'u yapacağını açıklamaya ve üstelik işte önümüzdeki aylarda temelini atıp inşaatını başlamaya ayırıyoruz. Aynı kaynaklar esnafa, çiftçiye ya da işte yoksullaşan halka, onlara Amerika'da olduğu gibi cash, nakit desteği vermeye, göndermeye, çek göndermeye ya da borçlarını silmeye, doğalgaz, elektrik, su borçlarını silmeye harcanabilirdi.
29 Mart'ta toplanan Cumhurbaşkanlığı Kabinesi artan Covid vakalarını önlemek için Ramazan Bayramı'nı da kapsayan kararlar almıştı. Ramazan ayı boyunca tüm Türkiye'de hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacağı duyurulmuştu.
Emekli amirallerin Montreux bildirisi üzerine başlatılan soruşturma devam ediyor. Montreux Anlaşması'na yönelik tartışmalarla bağlantılı olarak ortak bir açıklama yayınlayan 104 emekli askerden 10'u gözaltında. Devletin güvenliğine ve anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşma suçlamasından başlatıldı bu soruşturma. Ve 4 günlük gözaltı sürelerinin 4 gün daha uzatılması için savcılığa sevk edildiler. Emekli amirallerin avukatlarıyla konuştuk. Soruşturmada gelinen noktayı sorduk.
Türkiye daha 15 Temmuz acısının yaralarını saramamışken bir grup emekli askerin aslı astarı olmayan meseleler üzerinden milli iradeyi, ülkenin seçilmiş yönetimini tehdit etmelerini küçümseyen darbecinin ta kendisidir.
104 emekli amiralin Montreux bildirisi iktidarla muhalefeti darbecilik suçlamasıyla karşı karşıya getirirken anayasal düzene karşı çıkmakla suçlanıp gözaltına alınan amirallerin avukatları bildirinin ardından hükümetin sistemli bir hukuksuzluğu yürürlüğe koyduğundan yakınıyor.
Evleri bastılar, sabah 6'da basıldı evler. Bilgisayarlar alındı, telefonlar alındı. Bunların bir zaptı var değil mi? Bir zabıt altına almaları gerekir. Bilgisayarların imajlarının alınması lazım, telefonların imajlarının alınması lazım ve bunların ya şüphelilere ya da şüphelilerin avukatına teslim edilmesi lazım. Hiçbir elimizde yok.
Montreux bildirisinden sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca açılan soruşturma kapsamında 10 emekli amiral hakkında Türk Ceza Kanunu'nun 316. maddesindeki devletin güvenliğine ve anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşma suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Gözaltına alınan amiraller 4 gündür Ankara Emniyet Terörle Mücadele Şubesi'ndeler. Peki haklarındaki suçlama hukuka uygun mu?
Hukuka uygun hiçbir dayanağı yoktur. Emekli amirallerin ellerinde ne olabilir? Elverişli ne vasıta olabilir? Sadece tepkilerini dile getirmişler. 316. madde diyor ki, elverişli vasıtalarla işlenmek üzere iki veya daha fazla kişi maddi olgularla belirlenen bir biçimde anlaşırlarsa diyor. Bu amirallerimiz emekliler, muvazzaf değiller. Elverişli vasıta olması ellerinde bir ordu gücü olmadığı için mümkün değil. Ve bir anlaşma söz konusu değil.
Avukatlar savcıyla görüşemediklerinden amirallerin durumuyla ilgili bilgi alamamaktan şikayetçi.
Gözaltına alma yazısı dahi elimizde yok. O bile yok yani. Evet, savcıyla görüşmek istedik. Çünkü müvekkillerimden biri çok ağır hasta. Yani başına her an bir şey gelebilir, söyleyeyim. Hiç hijyenik bir ortamda değiller. Biz 12 Eylül döneminde bile hakimlerle ve savcılarla görüşüp derdimizi anlatabiliyorduk. Biz bundan 20 yıl önce başsavcıyla randevu alarak görüşebiliyorduk. Başsavcı vekilleriyle her an görüşebiliyorduk. Diğer Cumhuriyet savcılarıyla elimizdeki işlerle ilgili gidip izah edip görüşebiliyorduk. Artık hukuk kalmadı.
Emekli amirallerin el konulan bilgisayar ve hard disk gibi dijital materyallerine ilişkin inceleme, Emniyet Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapıldı. Emniyet yetkilileri inceleme sonucunda amirallerin muvazzaf askerlerle herhangi bir bağlantısının tespit edilemediği bilgisini paylaştı.
Avrupa cezaevlerinde nüfusa oranla en fazla tutuklu ve mahkum Türkiye'de bulunuyor. Avrupa Konseyi 2020 ceza istatistiklerine göre 100 bin kişide 357,2 tutuklu ve mahkum sayısıyla Türkiye ilk sırada. 31 Ocak 2020 tarihi itibariyle Türkiye cezaevlerindeki yoğunluk bakımından da Avrupa birincisi. Cezaevinde annesiyle birlikte kalan çocuk sayısına bakıldığında da Türkiye 803 ile başı çekiyor. Kanal İstanbul'a yönelik iktidarla muhalefet arasındaki tartışmada söz sırası vatandaşlarda. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kanal İstanbul için hazırlanan imar planlarını Mart sonunda askıya çıkarmıştı. Şimdi bu planlara itiraz edilebilecek. İtiraz dilekçeleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği tarafından hazırlandı.
Kanal İstanbul'un imar planına neden karşı çıkıldığını farklı sivil toplum örgütleriyle konuştuk. Proje sadece bir su yolu, bir kanal geçişinden ibaret değil diyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kanal İstanbul'un temelinin yaz aylarında atılacağını söylemesi ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın son hazırladığı imar planlarını askıya çıkarmasıyla tartışmalı proje yeniden gündeme geldi. Kanalın her iki tarafına kurulması planlanan yeni şehirle ilgili hem 1/100 binlik çevre düzeni planı değişikliği hem de 1/5 binlik ve 1/1000'lik uygulama imar planları Mart'ın son haftası askıya çıkarıldı. Bu planlara karşı itirazlarsa başladı.
Kanal İstanbul'a baktığımızda ne yazık ki ne günün ne de geleceğin ihtiyaçlarını karşılayacak bir proje olmadığını görebiliyoruz. Bu sadece bir su yolu değil, bu sadece bir kanal geçişi değil. Bu imar planlarıyla beraber aslında kanal güzergahı boyunca yeni konut alanları, alışveriş ve teknoloji gibi bazı gerekçelerle yeni inşaat alanları, dolayısıyla tüm güzergah boyunca henüz yapılaşmamış alanlarda yepyeni beton sahalarının oluşturulması gündemde.
Kuzey Ormanları savunmasından Ayşe Yıkıcı da İstanbul'un kuzeyinde yapılan tüm mega projelerin altında yeni bir şehir yaratma fikri olduğunu ileri sürüyor.
Kuzey Ormanları Savunması kurulduğumuz günden bu yana aslında kuzeydeki tüm büyük mega projelere karşı mücadele yürütüyoruz. Bunlardan biri 3. Köprü, bir diğeri Kuzey Marmara Otoyolu, bir diğeri 3. Havalimanı ve şimdi de Rant Kanalı dediğimiz Kanal İstanbul projesi. Bunların hepsini bir araya topladığınızda aslında büyük bir planın, İstanbul'a yeni bir nüfus çekme, yeni bir yapılaşma alanı yaratma planının, İstanbul'u büyük bir cazibe merkezi haline getirmenin adımları olarak görüyorum ben.
Yıkıcı'ya göre böyle bir projeye karşı olmamak imkansız.
Biz neden itiraz ediyoruz? Biz çünkü doğanın talan edileceği, yaban hayatın yok edileceği, kuzey ormanlara, orman bütünlüğünün parçalanacağı, dolayısıyla ormanda yaşayan tüm canlıların da yok olacağı, yani ekosistemin parçalanacağı bir projeden bahsediyoruz. Böyle bir projeye karşı olmamak imkansız zaten.
Kanal İstanbul'un tüm ekolojik dengeyi bozacağının altını çizen Şehir Plancıları Odası'ndan Atlar, vatandaşları imar planlarına itiraz etmeye davet ediyor.
Şehir Plancıları Odası olarak ve TMMO'ya bağlı İstanbul'un meslek odaları olarak bu projeye tam da bu gerekçelerle itiraz ettiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bu anlamda tüm sorumlu kurumları ve duyarlı İstanbulluları yasal haklarını kullanarak Kanal İstanbul imar planlarına itiraz etmeye çağırıyoruz.
Kanal İstanbul için 1/100 binlik çevre düzeni planına yönelik itiraz süresi 22 Nisan'da, küçük ölçekli uygulama imar planlarına yönelik itirazlarsa 26 Nisan'da son bulacak. İtiraz dilekçelerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin internet sitelerinden ulaşmak mümkün.
Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesinin yankıları sürüyor. Kadın örgütlerinin protestoları devam ederken sözleşmeden Cumhurbaşkanı kararıyla çekilmenin hukuksuz olduğunu savunanlar kararın iptali için Danıştay'da dava açma yoluna gidiyor. Peki kadın hakları için çalışan ve yönetim kurulunda Sümeyye Erdoğan Bayraktar ve Fatma Nur Altun gibi isimlerin de olduğu KADEM, yani Kadın ve Demokrasi Derneği bu konuda ne düşünüyor? DW Haber KADEM Genel Sekreteri Zeynep Demir'le konuştu.
İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanı kararıyla çıkılmasına yönelik tartışmalar ve kadınların tepkileri sürüyor. Sözleşmenin tartışmaya açıldığı ilk dönem Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM'de kadın cinayetlerini önlemek üzere getirilmiş bir düzenlemenin günah keçisi ilan edilmesini anlamak pek mümkün gözükmemekte diyerek sözleşmeyi destekleyici bir açıklama yayınlamıştı. DW Haber sözleşmenin feshedilmesine yönelik KADEM'in görüşlerini sordu.
Bize göre sözleşmeden çıkmaksızın bir yorum beyanıyla başka ülkelerinde yaptığı gibi biz orada neyi anlıyoruz, bizim için aile ne demektir, değerler ne demektir bunu izah ederek bunu çözmüş olabilirdik belki. Ama toplumsal tartışma o kadar alevlendi ki maalesef taşınamaz hale geldi. Bu sözleşmeden çıkıldı, bu bizim tercihimiz değildi ama çerçeve metinleri size bir istikameti belirler. Ancak o istikamet sizin içeride yarattığınız değerle doğru orantılı ulaşırsınız o hedefe.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı çekilme kararına sözleşmenin Türkiye'nin toplumsal ve ailevi değerleriyle bağdaşmayan eşcinselliği normalleştirmeye çalışan bir kesim tarafından manipüle edildiği şeklinde bir gerekçe gösterdi. Peki KADEM LGBTİ artı tartışmalarının neresinde duruyor?
Bir tarafta eşcinsellik meselesinin insan hakları boyutu var. Fakat şu anda uluslararası bir yükseliş, bir lobi faaliyeti, bir aktivizm söz konusu. Bunu da hem neslimizin korunması hem toplumumuzun geleceğe matuf daha uzun vadeli projeksiyonları da göz önünde bulundurarak buna karşı duruyoruz.
LGBTİ artılara yönelik sertleşen söylemler hakkında düşüncelerini sorduğumuz Demir, bu konunun kendi çalışma alanlarının dışında kaldığını belirtti, odaklarının kadınlar olduğunu söyledi. Peki KADEM kadın hakları noktasında kendisini nerede konumlandırıyor?
Diyoruz ki biz kadınla erkek eşit mi? Varoluşta kesinlikle eşitler. Haklar, fırsatlar bakımından eşit olmalılar. Oraya doğru yürümeli tüm toplumlar. Ama ve lakin görevlerde, sorumluluklarda, toplumsal rollerimizde farklılıklar var. Bu farklılıklardan doğan görevlerimiz var. Örnek veriyorum, ben anne olabiliyorum ama eşim anne olamıyor. Dünyada eşitlik dediğimiz şeyin üstüne çıkan bir şey bu. Eşitliği de içine alan, daha adil, yaratılışımıza uygun şekilde muamele gördüğümüz, tüm haklardan eşit payımızı aldığımız bir çerçeve çiziyoruz.
İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı Avrupa Konseyi'ne bildirilse de sözleşme 1 Temmuz'a dek yürürlükte. Çekilme kararına imza atan Cumhurbaşkanlığı bu iş bitmiştir diyor.
Ve DW Haber'i burada noktalıyoruz. Veda etmeden Perşembe hatırlatmamızı yapalım. Bu akşam Nevşin Mengü emekli amirallere yönelik soruşturmayı ve bu süreçte amirallerin yakınlarının listesinin sızdırılmasına yönelik tepkilere yer verecek. Ve yine Türkiye'de salgındaki karanlık tabloda ne olacak sorusuna yanıt aranacak. Nevşin Mengü soruyor saat 21'de YouTube kanalımız ve Twitter canlı yayınımızda sorularınızla sizler de katılabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.